Biz, evet, bakanlarımız geldi. Haftada bazen 2 tane bakan geldi. Bu şehrin dertlerini anlatın. Evet, bu şehrin dertlerini 4 vekilimle, Büyükşehir Belediye Başkanımla, belediye başkanlarımızla hep anlattık. Ama Ankara'da derdimizi anlatmakta bazen zorlanıyorduk. Sayın Cumhurbaşkanıma Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Bir genel başkan yardımcısı bize gönderdi. Kültür ve sanat politikalarından sorumlu genel başkan yardımcımız var artık Allah'ın izniyle Ankara'da. Yeter mi? Yeter mi?
Yetmez.
Yetmez. Evet. Grup başkan vekilliği istiyoruz. Bakanlıklar istiyoruz. Hatay bunu hak ediyor. 8 tane ilçe, hatta 10 tane ilçeyi almış Cumhur İttifakı olaraktan bir parti, bir organizasyonda biz, bu bizim Hatay olarak hakkımız. Bir bakan, bir grup başkan vekili Allah'ın izniyle. Diğer vekillerim de boş kalmasın, onlara da idari amirlikleri olabilir. Ben şunu söylemek istiyorum. Madem veriyorsunuz,
Hepsini verin.
Hepsini verin. Ben şunu söylemek istiyorum. Latife olsun diye söylüyorum. Şunu söylemek istiyorum. Sayın Hüseyin Vekilim hem birikimiyle, kültürle, sanatla bu şehre yakışan bir genel başkan yardımcısı olduğunu görüyorum. Bu şehir sanat şehri. Bu şehir tam 4000 yıllık tarihi bir şehir. Evet, Cumhurbaşkanımız bunu bu şehre uygun bir şekilde bize bir başkan yardımcısı hediye etti. Kendisinin nazına hayırlı olsun diyorum. Ben sözün özü kendisine bırakıyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Mikrofon gelsin.
30 saniye rica ederim. 30 saniye. Tamam. O zaman mikrofon gelsin.
Abi nereye gideyim daha ya?
Adam Evet arkadaşlar. Şöyle söylüyorum. Bir yıllık il başkanlığımızda evet bu şehir acılar gördü. Bir deprem gördü. Ondan önce bir pandemi gördü. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz Bir hayalimiz var dedik bu şehirde. Evet, bugün o hayallerimiz birer birer gerçek oluyor. Binalarımız yükseliyor. Yapılmamış bir tane okulumuz kalmadı. Evet, sadece Antakya'da 700 yataklı hastaneyi 2 yılda yapıldı. 2100 yataklı hastanenin temelleri atılıyor. Sadece bu mu? Havaalanı, yollar, hepsi, tüneller, hepsi yapılıyor inşallah. Hükümetimiz üzerine düşeni bu şehirde yapıyor. Evet, bunu kapatıyoruz şimdi. Sayın misafirler, mikrofondan dolayı hepinizden özür diliyorum. Şunu söylüyorum. Yan tarafta 1200 metrekarelik bir alanı partimize kazandırdık. Çok kısa bir süre içerisinde AK Parti binasının inşaatını başlatacağız. Bir yıl önce Sayın Cumhurbaşkanım beni il başkanı olarak atadığı zaman il binanız nedir, nasıl oldu diye sordu. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na dedim, Sayın Cumhurbaşkanım, şehrin insanları evlerine taşınana kadar biz parti olaraktan bina yapmayacağız ve oraya taşınmayacağız dedik. Ama bugün şehrimiz 6 ay içerisinde göreceğiz. Bu şehrin insanları taşındıkça biz de mutlu oluyoruz ve parti binamızı da yan tarafta yapacağız. Bu tür aksaklıklar olmayacağız. Olmayacak inşallah. Şimdi sözümü tekrar başa alıyorum. Şimdi burası çok fazla miktarda sevince şahit oldu. Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimimizi yaptık. Burada bunu kutladık. Biz, bakanlarımız geldi yine burada. Burası bereketli bir yer. Bugün burada yine bu kalabalıkla toplanmış bulunuyoruz. Hep Ankara'da bir ayağımız eksikti. Bugün o eksiği de yavaş yavaş tamamlandığını görüyorum. Şimdi bizim çok değerli vekillerimiz var. Bu şehir için çok çalıştılar deprem süresince ve öbüründe. Hüseyin Yayman vekilim, Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanım buraya şu anda Genel Başkan Yardımcısı olaraktan Türkiye'de Genel Başkan Yardımcısı olarak Hatay'a gönderdi. Arkasında diğer vekillerimiz de var. İnşallah Allah nasip eder. Grup başkan vekillikleri, idari amirlikleri, diğer görevler de alabilir. Biz Hatay olaraktan sizlerle beraber, hepinizle beraber bu şehirde üzerimize düşeni yaptığımızı düşünüyorum. Evet, seçimde çalıştınız.
Kapı kapı dolaştınız, emek verdiniz. İlçe başkanlarım, kadın kolları, gençlik kolları, mahalle başkanları, hepsi Allah kendilerinden bin defa razı olsun. Üzerlerine düşeni bin defa yaptılar. Evet, bir şey daha söylemek istiyorum. Biz Cumhur İttifakı olaraktan Hatay'da kaya gibi durduk. Başkanım burada, Metin Başkanım. Her toplantıda beraberdik. Her toplantıda beraberdik. Seçimde de beraber olduk. Cumhur İttifakı'nın ruhu Hatay'da şahlandı. Sözümü çok uzatmak istemiyorum. Evet, Sayın Genel Başkan Yardımcım Hüseyin Yayman, Allah seni muvaffak eylesin, hayırlara vesile olsun. Ben memnunum, bütün halk da memnun oldu. Allah sizden razı olsun. Hayırlı görevler diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Toparladım herhalde.
Estağfurullah. Cümleten selamünaleyküm. Çok değerli, çok değerli AK Parti İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, çok değerli milletvekilim, çok değerli belediye başkanlarım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, çok değerli Hatay Kadın Kolları Başkanım, Hatay Gençlik Kolları Başkanım, çok değerli belediye meclis üyelerimiz, çok kıymetli AK Parti ana kademe gençlik kolları, kadın kolları yöneticilerimiz, kanaat önderlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları, çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, çok değerli misafirlerimiz, çok değerli Cumhur İttifakı'na gönül vermiş kahraman Hataylılar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında Ramazan-ı Şerif'imizi tebrik ediyorum. Ramazan'ın ilk günü 15 ilçemizden zaman ve mekan kavramı tanımaksızın buraya teşrif eden çok değerli misafirlerimize bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız. Allah emsalinizi çok eylesin inşallah.
Ben Cumhurbaşkanımıza sizlerin huzurunda şükranlarımı arz ediyorum. Benden daha fazla bu göreve layık olacak milletvekillerimiz vardı. Hem Adem Yeşildal vekilimiz, hem Abdülkadir Özel vekilimiz, hem Kemal Karahan vekilimiz, hem Lütfü Kaşıkçı vekilimiz bu görevlere çok daha fazla layıktı. Ama Allah böyle nasip etti. İnşallah başkanımızın dediği gibi onlar da bundan sonra inşallah el birliğiyle çok daha güzel yerlerde Hatay'ımızı temsil etmek için çalışacağız. Bu vesileyle ben tüm vekillerimizin sizlere ayrı ayrı ve hasreten selamlarını arz etmek isterim. Yine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, yarın kendisiyle beraber olacağız. Kendisinin Suriye'de bir programı olduğu için buraya teşrif edemedi. Zaten biz bundan sonra Allah'ın izniyle her zaman bir ve beraber olacağız. Kongremizi yaptık. Kongremiz bize şunu gösterdi. Milletin umudu AK Parti'dir. Milletin umudu Cumhur İttifakı'dır. Milletimizin umudu dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve bu kongrede bir kez daha gördük ki yalancı pehlivanlar gibi ortalıkta seçim isteyenler Ankara'da gereken cevabı aldılar. Ve o mahşeri kalabalığı, o heyecanı, o azmi, o coşkuyu görünce bir kez daha AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın bilge lider Sayın Devlet Bahçeli'nin ve dünya lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl bir gücü olduğunu, nasıl bir Cumhur İttifakı'nın dayanışması olduğunu bir kez daha gördüler. Değerli yol ve dava arkadaşlarım, ömrünü Büyük Türkiye davasına adamış güzel insanlar. Bu Ramazan'ın ilk günü çok zamanınızı almak istemem. Ama kongre sonrasında yaptığımız MKYK toplantısında ve MYK toplantısında Cumhurbaşkanımızın Hatay'a hasreten selamlarını ve muhabbetlerini iletmek isterim sizlere.
İnşallah biz de deprem bölgemizin, Hatay'ımızın sesi olmaya, Hatay'ımızın dertlerine sözcülük etmeye, Hatay'ımızın sorunlarını çözmek için gece gündüz çalışmaya söz veriyoruz inşallah arkadaşlar. Şundan hiç şüpheniz olmasın. Büyükşehir Başkanımızın adına söylüyorum. Milletvekillerimizin adına söylüyorum. Cumhur İttifakı'nın adına müsaadenizle söylüyorum. Son depremzede evine girene kadar biz gece gündüz çalışmaya ve milletimizin yanında olmaya söz veriyoruz inşallah. Değerli misafirlerimiz, kongremiz bir kez daha şunu göstermiştir. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz inşallah 2027 yılının Kasım'ında yapılacak olan bir seçimle Cumhurbaşkanımızı Cumhur İttifakı'nın adayı olarak bir kez daha başkan yapacağız ve bir kez daha Cumhur İttifakı'nın bayrağını Türkiye'nin semalarında dalgalandıracağız arkadaşlar inşallah. İşte gördünüz. Dün Zelenski ile Başkan Trump arasındaki konuşmayı ve oradaki ortamı, fotoğrafı hep beraber gördünüz. Allah'a hamdolsun ki bizim dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan tam 23 yıldır bir kez olsun böyle bir manzaraya izin vermedi. O bebek katili İsrail devlet başkanına karşı söylediği sözü hepimiz hatırlıyoruz. One minute dedi. Sesiniz çok çıktığı için haklı olamazsınız dedi. Sizler çocuk katletmeyi, bebek katletmeyi çok iyi bilirsiniz dedi ve ne dedi? Bir daha da Davos'a gelmem dedi. İşte böyle bir dünya lideri varken bizim Sayın Bilge Lider Devlet Bahçeli'nin dediği gibi başka aday aramamıza gerek yoktur. Biz dua ediyoruz, çalışıyoruz, gece gündüz milletimizin hizmetinde olarak inşallah bir sonraki seçimde de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden başkan yapacağız ve Türkiye'nin sorunlarını hepsini beraber çözeceğiz inşallah.
Değerli misafirlerimiz, büyüklerimizin çok güzel bir sözü var. Büyük eserleri büyük liderler yapar. İşte Cumhurbaşkanımız Büyük Türkiye hayali doğrultusunda hepimizi tek tek bilinçlendirerek, hepimize tek tek moral yükleyerek, hepimize tek tek misyon yükleyerek Büyük Türkiye hedefi doğrultusunda çalışmamız gerektiğini her zaman söyledi. Biz de ondan aldığımız bu emri, ondan aldığımız bu görevi inşallah Türkiye'mizi muasır medeniyet seviyesi düzeyine çıkarana kadar çalışacağız, çalışacağız, daha çok çalışacağız inşallah. Çok değerli misafirler, çok değerli teşkilatımız, çok değerli belediye başkanlarım. İnşallah Ankara'da bundan sonra çok daha güçlü bir biçimde Cumhur İttifakı vekillerimizle ve genel merkezde temsilimizle inşallah daha güçlü bir biçimde durmaya ve çalışmaya devam edeceğiz. Niye diyoruz biz kazanırız? Çünkü dün 28 Şubat'tı. 28 Şubat'ta ne demişlerdi? 28 Şubat 1000 yıl sürecek demişlerdi. Muhtar bile olamaz demişlerdi. Ama Allah'a çok şükür Hatay'dan aldığı güçle, Türkiye'den aldığı güçle, aziz Müslümanların, aziz milletimizin dualarıyla Cumhurbaşkanımız tam 23 yıldır hükümeti yönetiyor ve yönetmeye de devam edecek inşallah. Onların 1000 yıl sürer dedikleri vesayet düzeni, darbeci düzen, militarist düzen çok şükür Allah'a milletin duasıyla, milletin oylarıyla yerle yeksan oldu. Biz şimdi inşallah Hatay'ımızda evleri yapmaya devam edeceğiz. İşte görüyorsunuz siz de ne diyorlar? Evler yapılmadı diyorlar. Ya siz evlerin yapılıp yapılmadığını kendi milletvekillerinize sorun. Kendi il başkanınıza sorun. Kendi ilçe başkanınıza sorun. Sizin milletvekilleriniz hakperest insanlar olarak Murat Kurum Bakanımız geldiğinde bakanımıza herkesin huzurunda, kameraların önünde teşekkür ederiz Sayın Bakanım dedi. Burada çok önemli hizmetler yaptınız dedi. Evler yapılıyor dedi. Güldere'nin yolunu bilmeyenler, Dikmece'nin yolunu bilmeyenler, Hassa'daki Yalak mevkiinin yerini bilmeyenler, Kırıkhan'daki Özyörük'teki yeri bilmeyenler, İskenderun'daki Samandağ'daki TOKİ konutlarını bir kez olsun görmeyenler Hatay'da ne yapıldı ki diyor. Gözleri var görmezler, kulakları var işitmezler. İşte güneş balçıkla sıvanmaz. Hatay'da Allah nasip ederse inşallah tam 46 bin anahtarı dağıttık ama Allah izin verirse 2025 yılının sonunda Murat Kurum Bakanımızın sözü ve Cumhurbaşkanımızın talimatıyla değerli Hataylılar tüm hak sahiplerinin evlerini, anahtarlarını hepsini teslim edeceğiz inşallah. Deprem olduğunda çadır veremez dediler, çadır kentleri kurduk. Deprem olduğunda konteyner kentler yapılmaz dediler, konteyner kentleri yaptık. Temelleri attık, evler yapılmaz dediler ama çok şükür Allah'a Türkiye'de 201 bin anahtarı teslim ettik. Türkiye'de toplam 453 bin evi teslim etmemiz gerekiyor. İnşallah bunu da dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız ve bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli ile beraber hepsini söz verdiğimiz gibi gerçekleştireceğiz. Değerli misafirler, değerli büyüğümüz Sayın Devlet Bahçeli'nin sağlığıyla da ilgili pek çok spekülasyonlar yapıyorlar. Büyüklerimizin çok güzel bir sözü var. Eğer diyor köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı. Sayın Devlet Bahçeli sağlığına sahip ve inşallah en kısa zamanda milletimizle buluşmalarına devam edecek. Şu anda çok ciddi bir sağlık operasyonu geçirdi. Kalbiyle ilgili biliyorsunuz ve inşallah şimdi normal olarak, rutin olarak ofisinde, evinde çalışmalarına devam ediyor. Ama en kısa zamanda da inşallah Cumhur İttifakı eskisinden daha güçlü, daha dinamik, daha kuvvetli olarak Anadolu'yu sokak sokak, karış karış, mahalle mahalle, kapı kapı gezmeye ve Büyük Türkiye hayalini anlatmaya devam edecek inşallah arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın.
Hatay'dan, Serhat boyu şehrimizden bir kez daha Sayın Büyüğümüze, Devlet Bahçeli'ye bir kez daha Rabbimden şifalar diliyoruz. Milletimizin duaları kendisiyledir ve inşallah Cumhur İttifakı sonsuza kadar var olacaktır. Ve onun büyük liderliğini bir kez daha hep beraber yaşadık ve gördük. Terörsüz Türkiye dedi, bugün ne oldu? PKK terör örgütü silah bıraktığını ifade etti. İşte buna basiret derler. İşte buna vizyon derler. İşte buna kararlılık derler. İşte buna devlet adamlığı derler. İşte buna vatan sevdalısı olmak derler. Bu Sayın Devlet Bahçeli büyüğümüzün başlattığı ve Cumhurbaşkanımızın sonlandırdığı süreç Türkiye'mizin hayrına bir süreçtir. PKK terör örgütünün kullanım süresi bitmiştir. Savaşsa milletimiz savaşmaya ve son terörist yok edilinceye kadar mücadele etmeye hazırdır. İnşallah temenni ederiz ki bu çalışmalar yerine ulaşacaktır ve Türkiye'miz bu terör propagandasından kurtulacaktır. İşte gördünüz, Suriye'de yaşananları gördünüz. Suriye'nin istikrarı doğrudan Türkiye'nin güvenliğiyle ilişkilidir. Bizim hiç kimsenin toprağında gözümüz yoktur. Ama bir ve beraber olarak inşallah Türkiye'mizin muasır medeniyet seviyesi düzeyine çıkması için çalışacağız. Suriye'de de barışın, kardeşliğin kazanmasını istiyoruz. Komşularımızda da huzurun, güvenin olmasını istiyoruz. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi hiç kimsenin bir karış toprağında gözümüz yoktur. Ama toprağımıza göz dikenlere de gereken cevabı bu aziz millet vermeye hazırdır inşallah arkadaşlar. Hep söyledik, söylüyoruz. İl başkanlarımızla beraber, teşkilatlarımızla beraber daima çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Ramazan'ın ilk günü, bugün burada çok güzel bir kalabalığı davet eden il başkanımıza, Sayın Mustafa Erdoğan'a ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Metin Bey'e sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Belediye başkanlarıma programlarından zaman ayırıp geldikleri için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Kadın kolları başkanıma, gençlik kolları başkanıma, ilçe başkanlarıma, mahalle başkanlarıma, uzaktan yakından gelen tüm yol ve dava arkadaşlarımıza, misafirlerimize, kanaat önderlerimize, memur sen başkanımıza, adını sayamadığım STK'larımıza, tüm protokole ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Hatay hepimizin şahsi meselesidir ve Hatay'da son depremzede evine girene kadar çalışmaya devam edeceğiz. Büyükşehir Başkanımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, valimizle, kaymakamlarımızla, tüm teşkilatımızla, Hatay'ın tüm unsurlarıyla inşallah bir ve beraber olarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Ta ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha başkan yapana kadar çalışmalarımız devam edecek arkadaşlar. Ben bugün bu duygu ve düşüncelerle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi buradan Milliyetçi Hareket Partimize gideceğiz. Orada da inşallah bir kısa sohbet yapacağız. İftar saati yaklaştı. Ramazan'ın ilk günü, oruçlarımız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçları Rabbim kabul eylesin. Kıldığımız namazları Rabbim inşallah makbul buyursun. Ailelerinize, eşlerinize, çocuklarınıza, komşularınıza, başta Cumhurbaşkanımızın, bilge lider Sayın Devlet Bahçeli'nin ve bir kardeşiniz olarak benim selamlarımı, saygılarımı iletin lütfen. 7 Mart'ta Hatay'da kadın kollarımızın çok büyük bir faaliyeti var. Fatma Gül Çalın Başkanımız inşallah Türkiye'deki tüm kadın kollarını Hatay'ımıza davet etti ve 7 Mart tarihi itibarıyla Aile Bakanımız da gelecek ve burada inşallah bir şölen havası içerisinde çalmadık kapı, girmedik gönül bırakmamak suretiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı